Ülkede derinleşen gelir adaletsizliği sonucunda zengin bir azınlığın servetine servet kattığı, halkın ise yoksulluğa, güvencesizliğe ve geleceksizliğe mahkum edildiği bir dönemi hep birlikte görüyoruz, görmekle kalmayıp bizzat yaşıyoruz. Bütçeyi hazırlayanlar kaynakları zenginlere, doğal kaynakların peşkeşine ayırıyor. Emekçiye ve emekliye ise kırıntı bile denmeyecek pay bırakıyor. Bu eşitsizlik artık pervasızlıkla ve gözümüzün içine baka baka yapılıyor. Ülkede kiraların bir asgari ücreti aştığı, maaşların en temel ihtiyaçları karşılayamaz hale geldiği bugünlerde tencereler kaynamıyor. Eğitim ve sağlık çözülmeyen bir sorun olarak karşımızda duruyor. Halk nefes alamıyor. Milyonlarca insan geleceksizlik ve güvensizlik içinde yaşam mücadelesi veriyor. Bu şartlarda toplumun hiçbir kesimi sessiz kalamaz.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Evet, bugün basın açıklamamızı pazar yeri önünde yapıyoruz. Tencerelerin kaynamadığının en güzel örneği içeride hepimiz görüyoruz. Alım gücünün ne kadar düştüğünün en somut örneği pazar yerleridir arkadaşlar. Patronların yüksek enflasyon ve işsizlik altında ezilen halkın yaşadıklarını bilmeleri mümkün değil. Bu düzen onların karını arttırıyor. Tek bir yol vardır. Emekçi ve emekli sınıf kardeşliğiyle birlikte mücadele ederek haklarını almalıdır. Ekonomik krizin temelinde üretimden koparılmış bir ülke gerçeği yer almaktadır. Fabrikaların satıldığı, tarım ve hayvancılığın bitirildiği, hukukun ve demokrasinin rafa kaldırıldığı bir süreçten geçiyoruz. Bu koşullar nedeniyle kriz daha yıkıcı yaşanıyor ve bu yük taşınmaz bir hal alıyor. Sermaye her gün zenginleşirken halk yoksullaşıyor. Bugün bıçak kemiğe dayandığı için buradayız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz. Maaşların enflasyon oranında dahi arttırılmayacağını biliyoruz. Vergiler olağanüstü yükselecek. Zenginlerin ödemesi gereken 2,5 trilyon liralık verginin %18'i muafiyet ve istisnalarla affedilecek.
Mecliste bütçe görüşmeleri başladı. Tam da bahsettiğimiz şekilde görüşmeler ilerliyor. Toplanan her 100 liralık verginin yalnızca 11 lirası sermayeden alınırken geri kalan yük emekçilere bırakıldı. Vergilerin büyük kısmının faiz, teşvikler ve hazine garantilerine aktarıldığını biliyoruz. Buna karşın kamu hizmetlerine ayrılan pay düşürülüyor. Bizden peşin alan vergiler karşılıksız kalacak. Kalan kamu kurumları da tasfiye edilecek. O zaman biz neden vergi veriyoruz? İnsanca bir yaşam için asgari ücretin temel ücret olmaktan çıkarılmasını, insanca yaşamaya yetecek bir seviyeye yükseltilmesini, işsizliğin giderilmesini, enflasyonun düşürülmesini, adil ve eşit bir vergi düzeni kurulmasını talep ediyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Hukukun üstünlüğü, demokrasi ve insan haklarındaki ihlallerin sona ermeden ekonominin iyileşmeyeceğini biliyoruz. Üretimden koparılan bir ülke yoksulluktan kurtulamayacaktır. Emeklilerin açlık sınırının altında yaşamaya zorlandığını görüyoruz. Bu bütçe emeklinin ömrüne göz koyanların bütçesidir. Gençler de barınma, işsizlik ve gelecek kaygısı arasında sıkışmış durumdadır. Bütçede gençlere yönelik politikalara yer verilmemiştir.
Sermayeye değil, emekliye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Emekçiye bütçe.
Evet, milyonlarca insan sefalet içinde yaşarken zengin bir azınlık için hazırlanan bütçeyi kabul etmiyoruz. Halk için bütçe, demokratik Türkiye istiyoruz. Hep birlikte yüksek sesle dile getiriyoruz. Bütçeden hakkımızı istiyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Evet, değerli arkadaşlar, değerli bileşenlerimiz, değerli basın emekçilerimiz ve değerli halkımız. Bu basın açıklamamız bütçe görüşmelerinin yapıldığı bir süreçte bir pazar yeri önündeki demokrasi platformu olarak planladığımız bir açıklamaydı. Bundan sonraki süreçte arkadaşlarımızla da konuşuyoruz, bileşenlerimizle de konuşuyoruz. Bunu bir Bandırma'da miting haline getirme gibi bir isteğimiz var. Biliyoruz, haklıyız, kazanacağız diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Kira parası. Ne yiyeceğim ne içeceğim. Hadi bakalım.
Gitme bir yere, dur burada.
Dur benim yavrum. Eve gideceğim.
Ben seni götürürüm.
Aşkım benim gideceğim.
Tamam aşkım.
Canım benim. Allah'a emanet olun hepiniz.
Sen de.
Hakkımızı arayalım. Ayda arabası bir emekli kira parası. Çocuklar alması da çok.
Birlikte hareket etmeye davet ediyoruz. Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Eşimin bana bölüyor.
Bak duyuyorsunuz değil mi? Yarım maaş alıyorum diyor, geçinemiyorum diyor. Ben onunla nasıl geçineceğim diyor. Eşim de yok diyor. Şimdiye kadar eşimle beraber geçinebiliyordun onun maaşıyla.
Eşim çalışıyordu, hem emekli maaş alıyordu, hem çalışıyordu, geçiniyorduk. Ama şimdi eşim yok, öldü. Ben ne yapayım şimdi? Yarım maaş, benim maaşımı eşimin yarısına böldüler. Ya, öyle yapıyor.
Haklısın, o zaman sesleneceksin. Bak aşağıda miting yapacağız. Bu mitinge geleceksiniz, geçinemiyoruz diyeceksiniz. Geçinemeyenler bir daha alkış yapabilir mi? Geçinemiyoruz diyenler.